Merhaba sevgili gençler. Ufka Yolculuk dokuz Lise Kategorisi kitabımızdan hazırladığım yeni sorularımızla birlikteyiz. Birinci soru. Ey benim cananım, ey canımın canı, aklını başına al da iyi değerlendir anı. Hazreti Mevlana'nın yukarıdaki sözünde neyin değeri vurgulanmak istenmiştir? A. Arkadaşlığın, B. Sevginin, C. Sağlığın, D. Zamanın. Mevlana'nın bu sözünde zamanın değeri vurgulanmak istenmiştir. Cevabımız D şıkkı olacak. İkinci soru. Zamanı iyi yönetmek isteyen biri hangi davranışı yapmaz? A. Enerjisini asıl işine verir. B. Zaman hırsızlarıyla birlikte olur ve onlarla birlikte zaman geçirir. C. Yapacaklarını planlar ve uygular. D. Hedeflerine ulaşmak için çalışır. Burada yanlış bilgi istenmiş. Bu da B şıkkında verilmiş. Üçüncü soru. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Para yönetimi çocuklara küçük yaşlarda öğretilmelidir. B. Çocuklara para biriktirme, bekleme, ne kadar parayla neleri satın alabileceği öğretilmelidir. C. Çocuklara on bir yaşından sonra istediği kadar para verilmelidir. D. Çocuklara altı on yaşlarında para verilerek istek ve ihtiyaçlarını karşılaması istenebilir. Burada yanlış olan seçeneğimiz C şıkkında verilmiş. Çünkü çocuklara on bir yaşından sonra istediği kadar para vermek yanlış bir davranış. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi para yönetiminde yanlış bir kuraldır? Yanlış olan kuralı bulacağız. A. Gelirden fazla harcama yapmak. B. Uzun vadeli tasarruf planı yerine haftalık, aylık tasarruf planları yapmak. C. Bir şeyi satın alırken ihtiyaç mı, istek mi sorusuna net bir cevap vermek. D. Dışarıda yemek yemeyi azaltmak. Burada yanlış olan seçeneğimiz A şıkkı. Çünkü gelirden fazla harcama yapmamamız lazım. Beşinci soru. Bireylerin, grupların ve toplumların yazı, söz, jest, mimikler, görüntü gibi araçlar ile duygu ve düşüncelerin karşılıklı olarak iletilmesi durumuna ne ad verilmektedir? A. Sosyallik, B. Dinleme, C. İletişim, D. Konuşma. Buna iletişim deniyor. Cevabımız C olacak. Altıncı soru. Dinlemenin etkili olabilmesi için aşağıdakilerden hangisi olmamalıdır? A. Empatik, B. Aktif, C. İnaktif, D. Edilgen. Dinlemenin etkili olması için empatik, aktif ve edilgen olması gerekiyor. Ee, inaktif olmayacak. Cevabımız C şıkkı.
Yedinci soru. İletişim kurarken nasıl bir dil kullanılmalıdır? A. Beden dili, B. Ben dili, C. Sen dili, D. Biz dili. İyi bir iletişim kurmak için ben dilini kullanmamız gerekiyor. Cevabımız B şıkkı olacak. Sekizinci soru. Aşağıdaki davranışlardan hangisi iletişimi engellemez? A. Ahlak dersi vermek. B. Emir vermek. C. Yargılamak. D. Ben dilini kullanmak. A, B ve C şıklarında verilenler iletişimi engelleyebilir. Ben dilini kullanmak güzel bir iletişim yoludur. Cevabımız D şıkkı olacak. Dokuzuncu soru. Sevgi ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Sevginin geliştirici ve değerli olanı koşullu sevgidir. B. Çocuklar doğdukları andan itibaren sevmek ve sevilmek ihtiyacındadırlar. C. İlk başta anne baba tarafından sevilmeyi isteyen çocuk daha sonra da arkadaşları, öğretmenleri, komşuları tarafından da sevilmek ister. D. Çocuk ilk zamanlar doğal bir içgüdüyle sevmeyi bilirken büyüdükçe anne ve babasından sevgiyi öğrenir. Bu sorumuzda yanlış olan bilgi A şıkkında verilmiş. Sevginin geliştirici ve değerli olanı koşullu değil, koşulsuz sevgidir. onuncu sorumuza geldik. Önce soruyu okuyalım. Yapılan araştırmalara göre aileleri tarafından duyguları ve düşünceleri kabul görmeyen çocuk ve gençlerde yukarıdakilerden hangileri gözlenmektedir? bir. Asilik, iki. Özgüven, üç. Direnç, dört. Saldırganlık, beş. Başarı. Bu çocuklarda asilik, direnç ve saldırganlık görülür. bir, üç ve dört olacak. Cevabımız C şıkkı. on birinci soru. Çocuk gelişiminde aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? A. Sevgi yaşa ve duruma göre dengeli bir şekilde gösterilmelidir. B. Çocukların duyguları ve düşünceleri, düşünceleri önemsenmelidir. C. Özellikle bebek ve çocuklara sevgiyle dokunulmalıdır. D. Başarılı olduklarında takdir edilmemelidirler. Tabii ki D şıkkı yanlış. Başarılı olduklarında e, mutlaka takdir beklerler. on ikinci soru. Sağlıklı bir aile ortamında yetişen çocuklarda hangisi gözlenmez? A. Özgüvenli olurlar. B. Duygusal sorunlarla başa çıkamazlar. C. Akademik başarı gösterirler. D. Sosyal ilişkileri daha iyi olur. Sağlıklı bir ailede yetişen çocuklar duygusal sorunlarla başa çıkabilirler. B şıkkı yanlış. Cevabımız B olacak.
on üçüncü soru. Çocuklarının her kurala katı bir şekilde uymasını isteyen, aşırı disiplinli ve kontrollü olan, çocukların hata yapma haklarının olmadığı aile modeli hangisidir? A. Otoriter, katı kuralcı aile. B. Aşırı koruyucu aile. C. Tutarsız aile. D. İlgisiz, kayıtsız aile. Yukarıda tanımlanan aile tipi otoriter, katı kuralcı aile modelidir. Cevabımız A olacak. on dördüncü soru. Aşırı koruyucu aile modelinde çocukta aşağıdakilerden hangisi görülmez? A. Çevresine ya da ailesine bağımlı olur. B. Aşırı özgüvenli olur. C. Kendi ayakları üzerine duramaz. D. Tek başına bir şeyler yapmaya cesaret edemez. Burada cevabımız B şıkkı olacak. Aşırı özgüvenli olur. Bu yanlış. on beşinci soru. Hangi grupta paylaşma, empati, rekabet, ortaklık, başarı, kaybetme, kazanma, üzülme, sevinme, cinsiyet rolleri, toplumsal kültür, kısacası hayattaki pek çok duygu tanınır ve öğrenilir? A. Aile içerisinde. B. Akraba gruplarında. C. Spor gruplarında. D. Arkadaş gruplarında. Ee, buradaki e, yukarıda verilenler daha çok arkadaş gruplarında tanınır ve öğrenilir. Cevabımız D olacak. on altıncı soru. Ergenlik dönemi arkadaşlıkları ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Burada da yanlış bilgiyi bulalım. A. Kızlar erkeklerden daha fazla duygusal yakınlığa değer verirler. Bu bilgi doğru. B. Erkekler daha çok spor ve yarışma içeren oyunların olduğu etkinliklerde bir araya gelirler. Bu bilgi de doğru. C. Uzun süre arkadaşlık yapan kişilerin huyları birbirine benzemez. Bu yanlış çünkü birbirine benzer. D. Arkadaş seçimi çok önemlidir. Bu da doğru. Yanlış olan seçeneğimiz C şıkkı. Burada sınavımızın cevap anahtarı var. Bundan sonraki çalışmalarımızda birlikte olana kadar hepinize iyi günler.